Bob ve Linda ailesi Amerika Florida'da ormanın yakınındaki bir evde bir yıldan fazladır yaşıyorlar. Bu eve ilk yerleştiklerinde tavan arasından gelen hışırtılar ve garip seslere çok kulak asmadılar. Sonuçta tahtadan yapılmış evin tavan arasında eskiyen tahtalar ses çıkmasına sebep olabilirdi. Bir de ormana yakın olduklarından böcekler, kuş veya fare gibi hayvanlar tavan arasına yerleşmiş olabileceğinden onların bu sesleri çıkardığını düşünüyorlardı. Aslında böyle düşünmelerinin sebebi ise evin babası Bob. Tabii siz bir eve yerleşip ses geldiğini duyunca hemen tavan arasına bakmaya çıkarsınız. Her ne kadar ailenin diğer üyeleri bu sesin sebebini öğrenmek istese de evin babası Bob bakmak istemiyordu ve bundan rahatsız olmuyordu. Aslında adamın mesleği evlerin çatılarına yuva yapan yabani arıları alıp başka yerlere götürmekti. Ailesi de tavan arasında arıların olabileceğini söyleyerek babalarının bakmasını istiyorlardı ancak terzi kendi söküğünü dikemez olayı tam da burada geçerli sanırım. Bob bu zamana kadar birçok tavan arasından arı çıkardığını ve hiçbir zaman çok kötü bir sonuçla karşılaşmadığını söylüyordu. Eğer arı olsaydı Bob bunu seslerinden anlayabileceğini de ekledi. En fazla böcek, kuş ya da fare gibi hayvanlar olabilirdi ve ormana yakın olduklarından onları uzaklaştırmanın mümkün olmadığını düşünüyordu. Ancak ailesi Bob'la aynı fikirde değildi. Bu seslerden oldukça rahatsız oluyorlardı ve bakmaya da korkuyorlardı. Aradan birkaç gün geçti ve sesler hala devam ediyordu. Bob'un oğlu daha fazla dayanamadı ve tüm cesaretini toplayarak tavan arasına bakmaya karar verdi. Çünkü en çok ses onun odasının üzerinden geliyordu ve geceleri kabusu olmuştu. Böylece çocuk bir gün tavan arasına çıktı ve garip seslerin geldiği yöne doğru baktı ve gördüğü şey karşısında resmen şok oldu. Kuyruğu tam olarak gözükmeyen bir yılanın vücudu çocuğun karşısında duruyordu. Hemen oradan indi ve annesinin yanına koşarak durumu anlattı. Anne ne yapacağını şaşırdı. Durumu hemen evin babası Bob'a anlattılar. Bob hayvan kontrol servisini arayarak evlerinin tavan arasında bir yılan olduğunu ve gelip bakmaları gerektiğini söyledi. Anne Linda, Bob'un bu zamana kadar bakmamasına kızıyordu ve sinirinden ağlıyordu. Hayvan kontrol servisinden gelen ekip hemen tavan arasına bakmak için çıktılar. Ancak yılan bulunduğu yerden başka yerlere doğru ilerlemişti. Yakalamak bir yana dursun, adam yılanı tam olarak görememişti bile. Sonrasında tavan arasını araştırırken yılanı bir anlığına görmeyi başardı ve hemen aşağıya indi. Aileye yılanın türünün ne olduğunu bildiğini söylüyordu ancak biraz tedirgindi. Çünkü tam anlamıyla yılanı göremediğinden yanlış bilgi vermek de istemiyordu. Daha sonra yılanın ölümcül bir çıngıraklı yılan olabileceğini söylediğinde ise aile resmen şok geçirdi. Öyle ki yanına yaklaşan ilk kişiye saldırabilirdi. Hayvan kontrol servisinden gelen bu adam yılanı yakalayamayacağını söylediğinde ise ikinci şoku yaşadılar. Çünkü bu yılan servisin görev kapsamı dışında kalıyordu. Aile o evde bir gece daha kalamayacaklarını biliyorlardı. Hemen yılanı kimin çıkarabileceğini düşünmeye başladılar. Akıllarına Facebook'ta tehlikeli hayvanlarla pozlar vererek resimler paylaşan Mark adında bir adam geldi. Öyle ki bu adam tehlikeyi seviyordu ve yılanı tavan arasından çıkarabilirdi.
Mark'a durumu anlattılar ve onlara yardımcı olabileceğini, hatta bundan zevk alacağını söyledi. Eve geldi ve saatlerce tavan arasındaki yılan aramaya koyuldu. İlk olarak yılanın deri değişiminden kalan parçaları buldu. Aile bunu görünce o evde yaşadıkları anlar akıllarına geldikçe korkuları kat kat arttı. Mark uzun süren aramanın sonunda yılana ulaştı ve onu bulunduğu yerden çıkardı. Ancak bir gariplik vardı. Çünkü adam yılanı rahatlıkla tutabiliyordu. Hayvan servisinden gelenlerin dediğine göre bu yılan zehirli çıngıraklı bir yılan olmalıydı ancak öyle değildi. Bu bir boğa yılanıydı ve zehri yoktu. Tabi kurbanını sararak ona tehlike oluşturabilecek bir yılan ancak zehirli bir yılan gibi tehlikeli değil. Aile yılanın boğa yılanı olduğunu görünce bir nebze rahatladılar ancak ne olursa olsun kim bir yılanla aynı evi paylaşmak ister ki? Zehri olsun olmasın evde bir yılan oluşu insanın tüylerini ürpertmeye yetiyor. Sanırım aile bu evde yaşamaya devam ediyor. Peki siz böyle bir evde yaşamaya devam eder miydiniz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Kanalıma destek olmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer kanallarımıza da abone olursanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.